Ay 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 ay.
Güzel kızım, gel bakayım. Oh maşallah.
Oh. Allah'ım çok şükür. Oh. Bu torunumun da bugünlerini gördüm ya. Al bakalım.
Aa. Gel bakayım. Oh. Oy güzelim benim oy. Oy maşallah, oy maşallah. Hadi bakayım.
Oy kuzum. Hadi Allah zihin açıklığı versin kız. Al bakayım. Hadi yürü.
Hadi bakayım. Maşallah ya.
İpek, gel ablacığım ben de öpeyim seni. Oh, oh hadi bakalım. Başarılar güzel kardeşim benim. Oy. Ben de öpeyim. Oh. Öğretmenini iyi dinle, tamam mı?
Tamam, akşam görüşürüz.
Hadi geç kalmayalım artık.
Ama hadi güle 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 akşama görüşürüz diye ya. Hiç yabancılamayacak ha.
Büyüdü bu da büyüdü ya. Ay ben fena oldum ya.
Ya Seyfo. Çok duygusal. Çok.
Allah! Allah canımızı almasın ya. Çocuk okula gidiyor, biz hala yan gelmiş yatıyoruz. Kalk Nurcan, kalk. Nurcan. Nurcan kalk. Babam kızacak. Kalk canımın içi, kalk.